Bahçe sezonu başladı. Ramazan'da, mübarek Ramazan ayında bunlarla ekip eğleneceğiz. Kendimiz yetiştirip kendimiz yiyeceğiz.
Adana'nın Kozan ilçesinde bahar ayı ile birlikte vatandaşların bahçe mesaisi de başladı. Kendi sebze ve meyvesini üretmek isteyen vatandaşlar fide üreticilerine giderek yetiştirmek istedikleri ürünlerin fidelerinden aldı. İlçede kendi ürünlerini yetiştirmek isteyen vatandaşlar ilaçsız ve doğal olarak ürettikleri için özellikle domates, salatalık, biberi tercih ettiklerini belirttiler. Bu yıl fide fiyatlarının 2 ile 5 lira arasından değiştiği öğrenildi. Kendi hobi bahçesinde üretim yapan vatandaşlardan Kemal Köken şu şekilde konuştu.
Salatalık, patlıcan, biber, domates bu çeşitlerden aldım. Küçük bir yerim var evin arkasında. Orayı değerlendireceğim.
Fide satışlarına yoğun ilgi olduğunu belirten esnaflardan Hakkı Ayaz ise şu ifadeleri kullandı.
Biber, domates, hepsinde patlıcan genelde onu alıyorlar. Mesela yok, hep fiyatlar, domatesin fiyatı kaç lira biliyorsunuz, en azından 20 lira. Herkes ekip yiyecek yani, başka şart yok burada. Bunlar 3 liraya veriyoruz biz, maliyetli oluyor. Fide, yani ziraatın fidesi ona da 2 liraya, 3 liraya. Normal biber harici ona da 3'e veriyor. Biz sadece biberleri hepsini 3'e veriyoruz. Tuz biber, turşuluk, salçalık, kıl biber, 7 veren, isot, domates, sırık domates, küçük domates, yara domatesi, çeri domatesi, erken yeten ziraat. Yok yok.